Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videoda daha beraberiz. Bu sefer Mert Skin yarışmasında bakalım ne olacak. Ee, çok merak ediyorum. Yani ben merak ediyorum. Bu elendi. Bunu elenen skin'i. Oo, bunun skin'i güzelmiş lan.
He, mal.
Niye öyle de onu? E tabi sen kız olunca mantık olarak senin <laughs> yukarı çıkman lazım. Ee, bakalım. Bunlar niye bir arada? Oo, hı, tamam. Oo, bak bu seni yener Mert. Popülerim, bu seni yener.
<laughs>
Bu seni yener, ben söyleyeyim. <laughs> Bu ikisini elese siz ikiniz...
Ah, saçma çekiliyor.
Aa, üç kişi çıkıyor.
Bir kişi elliyor.
Birlik bir kişi eleyecek. O zaman bu sala bunu bu sala demişim pardon. Bunu eler. Ee, ee, siz üçünüz yukarı çıkarsınız.
Ye, bana çok güzel dedi. Ee.
Buna da çok güzel diyecek. Oğlum zaten. Oh!
Ana!
Eledi lan malo.
<laughs>
Lan bunu nasıl elersin lan sen? Lan bu elenir mi lan?
Boş ver, ben geçtim ya, yeter.
Lan bu elenir mi lan? Lan gerizekalı. Bu ne yapıyor? Ay lan. Ne yapıyor? Tamam. Yes.
Ben geçtim ya, o bana yeter.
Jackie Monster. Kim osurdu lan? Sen mi osurdun?
<laughs>
<laughs> Şara. Ağzıyla falan çıkarmıştır herhalde. Önünü dön diyor. Birini. Lan bu iki salak. Bence sen birincisin abi.
Ana!
Oo güzel dedi.
Yeah! E, e.
Ama güzel dedi belki. Aa sen kazandın.
Ben kazandım, ben kazandım.
Ben sen kazandın. Evet arkadaşlar, çok kısa bir video. Biz yapsaydık saatler sürerdi. Yani dakikalar. Kaç dakika olmuş? İlk skin videomuz on dakika, ikincisi ne kadar bilmiyorum.
Evet, büyük çekişme. Hangisi? Hangimize yiyecek?
Ben bunu elerdim vallahi. Keşke blok koyabilsem ya şöyle. Siyah yün.
Herkes Raptex diyorlar. Bence kız alır demiyorlar diyor.
<laughs>
<laughs> Ben alırım ya, ben alırım.
Herkes kız zannediyor. Oo Mert, ödülden bana da verirsin değil mi? Bir dal.
<laughs> Bir dal veririm, bir dal.
Aa! İlk defa bir skin yarışmasındayız. Lag varmış diyor. Kaybedeceğim. Küfür etme lan pezevenk.
Hani geçmiş olsun diye birine. Hadi ama.
Aha sen kazandın.
Ben kazandım.
Koş. Koş Mert koş. Aa.
Lan çıkın. Dur, T P atayım.
Lan Kuroki Monster girdi. Ha ben girdim.
<laughs> Ben giremedim.
<laughs> Ben girdim. Deni at diyordur, ben gidiyorum.
Seç bakalım ödülünü. Ben sana dur T P göndereyim.
Ay gönder gönder. Uuu, keşke atabilsem.
Ne aldın? Ödül ne oğlum?
<laughs> Daha vermedi.
La oğlum.
Oo, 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 oo,
Aa, hepsini bana T P'ler. Hepsini bana. Böyle ödülleri de göstereyim ben. P-home yazayım gideyim hemen evime de.
oo.
Lan. Heh. Mert gel, ödüllerin hepsinin mermisini bana ver.
Aa!
Tuzaklı sandığımız yok mu? Bu niye burada iş yarıyor? Bu ne?
Gizli chest var mı gizli chest?
Trapped chest. Benim chest'ime koy. Şurada chest'im olacaktı. Benim chest'ime koy ödülleri.
Aa!
Gel ödülleri.